Selamlar. Muhtemelen dünyanın en zor işlerinden birisi güç ve para için ruhunu satmış bir politikacının yolun sonuna geldiğini anlaması olmalı. Tarih böyle binlerce korkunç sonlu kötü örneğe sahip olsa da insan çiğ süt emmiş olduğu için aynı hatayı tekrarlamaya inatla devam ediyor. Evet dostlar, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin raf ömrü doldu ve onu sıfırdan medya operasyonlarıyla parlatıp büyütüp oraya koyan Batı, şimdi artık işine yaramayacağı ve çıkarlarına ters düştüğü için Zelenski'yi paket yapmaya hazırlanıyor. Oysa bundan 4-5 sene önce bir masal kahramanı gibi pazarlanıyordu. Eski komedyen Halkın Hizmetkarı isimli bir dizinin hayali kahramanı iken Ukrayna'nın tepesine oturtuldu. Sonra da küreselci güçlerin isteği üzerine savaş ortamını yarattı ve ülkesinin gençliğini, umutlarını, geleceğini, her şeyini yok etti. Avrupa kıtasında olmasına rağmen Batı Avrupalılar tarafından asla Avrupalı sayılmayan ve hor görülen Ukrayna halkına Avrupa Birliği ve zenginlik hayalleri pazarlandı, medya ile akıllara alındı ve sonrasında olanlar da malum, durum ortada. Şimdi hem Zelenski hem Ukrayna yolun sonuna geldi. Önce Trump ABD'si Zelenski'yi terk etti. Orta Doğu'da yapılan anlaşma gereği Ukrayna ve Avrupa Putin'in insafına terk edildi, yardımlar kesildi ve tasfiye sürecinin başlamasıyla birlikte de Batı basınında Zelenski için alışılageldik şekilde kötü adam imajı çizilmeye başlandı. Batı artık bu vekalet savaşında Ukrayna'nın yenildiğini kabul ediyor ama devletler bazında her adım çok kolay atılamıyor elbette. O yüzden önce Trump dostlar alışverişte görsün gibi yaparak Putin'e 50 günlük bir yalandan ultimatom verdi. Bu süre içerisinde de barışı sağlayamazsanız yeni yaptırım yaparım bak diye de yalandan parmak salladı. Aslında ödü kopuyor çünkü Rusya'ya yönelik her yaptırım aslında Batı ekonomilerini vuruyor. Muhtemelen Rusya'nın her sert saldırısında da Trump biraz diye rahatlıyor diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Ukrayna 2022 yılında Rusya ile savaşın başlamasından bu yana ilk kez büyük çaplı hükümet karşıtı protestolara da sahne oluyor. Halkın öfkesini tetikleyen hamle, Devlet Başkanı Zelenski'nin bir gece yarısı imzaladığı yasayla yolsuzlukla mücadele kurumlarını kısıtlaması. Bayram değil, seyran değil, parlamentonun yasaya onay vermesinin ardından başkent Kiev'de dahil birkaç bölgede eylemler başladı. Bakın dostlar, çok net bildiğim bir şey, halkı böyle meydanlara toplayan hiçbir hareket öyle kendiliğinden gelişmez, ortaya çıkmaz. Bu tarz hareketler her zaman belirli güçlerin kontrolü ve inisiyatifiyle şekillendirilir, başlar ve yönetilir. Sıradan bir insan öyle kendi kendine ya ben bu işten çok rahatsızım diyerek bir arkadaşını arayıp meydanlara çıkmaz. Bu işin tabiatı böyle değil. Bu tarz kitle hareketleri de İstisnasız belirli güç odakları tarafından mizanseni yapılan işlerdir. Tıpkı geçmişte yine aynı yerde, yani Maydan'da. Bu arada bilmeyenler için Maydan demek aslında bizim bildiğimiz meydan demek. Bu bilgiyi de vermek istiyorum. Sosyal medya üzerinden gerekli örgütlenmeler yapılır, eylem elebaşları harekete geçtikten sonra gerçekten hükümetten veya siyasi olaylardan rahatsız olan halk da sürüyü takip ederek sokağa çıkar ve hareket amacına ulaşır. Şu an Kiev meydanda yine o bildik senaryo işliyor. Ukrayna halkı Zelenski'nin yolsuzluklarla mücadele kurumunu attığı imzalarla kısıtlamasını protesto ediyor, daha doğrusu ettiğini sanıyor. Arap Baharı'nda da bu böyleydi veya ülkemiz dahil olmak üzere dünyanın farklı yerlerinde yapılan protestolarda da olduğu gibi. Şimdi size soruyorum, Ukrayna'da özellikle Batı'nın yaptığı askeri yardımlarda devasa bir yolsuzluk olduğunu Batı bilmiyor muydu? Eğer bunu evdeki koltuğumuzdan biz bile biliyorsak Batı'nın bilmeme şansı var mı? Tabii ki yok. Ama o yapılan yardımlarla ilgili yolsuzluk çetesinin baş aktörleri yine o yardımın yapılmasını sağlayan Batılılar. Kendi halklarından toplanan vergileri yardım olarak Ukrayna'ya aktarıyorlar. Büyük kısmını açıktan kendilerine, kalan kısmını da kendi şirketlerinin sattığı silahlar üzerinden topluyorlar. Geri kalanı da Ukrayna'daki çetelerce Indira Gandhi yapılıyor. Ama ortada söz konusu olan 10 milyarlarca dolar. Peki senelerce buna ses çıkartmayıp şimdi neden gündeme getirdiler? Dedim ya, bizim komedyenin son kullanım tarihi yani raf ömrü doldu. Batı Ukrayna'nın bu savaşı kaybettiğini kabullendi. Şimdi de gidişini en klasik yöntemle, yani basında korkunçlaştırarak demokrasiye uygun bir biçimde yapacak. Bu arada bu olaylar sadece Ukrayna'da olmuyor, benzerleri de Rusya'da yaşanıyor ama olay ortaya çıkınca Rusya'da direkt kelle alınıyor. En son ortaya çıkan skandal ise Kursk bölgesindeki Rus askerlerine gönderilen kurşun geçirmez yeleklerde yapılan sahtekarlık ve yolsuzluk. Kurşun geçirmez yelek diye parası alıp gönderilen ürünler yüzünden binlerce Rus askeri hayatını kaybetti veya yaralandı veya sakat kaldı. Keza gönderilen konservelerin bir kısmının da ölü at etlerinden yapıldığı da ortaya çıktı. Şimdi sorumlular mahkeme sırasını bekliyor. Şimdi hep vurgusunu yaptığım bir şeyi tekrar etmek istiyorum. Batılı şirket sahiplerinin açgözlülükleri ve hırsları yüzünden ister Rus tarafından ister Ukrayna tarafından olsun 1 milyonun üstünde hayatının bağrında sevgilisinin, ailesinin, çocuklarının yanında olması gereken genç erkekler hayattan koparıldı. On binlerce çocuk babasız kaldı. Ne uğruna?
2 kuruş para uğruna. Küreselci şirketlerin para ve güç hırsı yüzünden, bu arada büyük dedesi de köle tüccarı olan, dedesi de Nazi işbirlikçisi olan Ursula von der Leyen'in Pfizer ile adının karıştığı devasa yolsuzluk dosyaları da halen ortada. Merak edenler Google'dan kolayca ulaşabilir. Ukrayna'ya dönelim. Zelenski yolsuzluklarla mücadele yasasında gelen tepkileri görünce başının belada olduğunu anladı ve şimdi imzaladığı yasayı geriye çekmek için hafta içinde Ukrayna Meclisi'ni olağanüstü toplayacak ama artık Batı onun üstünü çizdi. Yapacağı her hamle sadece kesinleşmiş sonunu bir parça daha uzatmaktan başka anlam taşımıyor. Ayrıca Ukrayna'nın İstanbul'daki barış masasına oturmayı geciktirdiği her gün Ukrayna ordusundaki 1000 civarı fakir gencin hayattan koparılması demek oluyor. Parası olanlar çoktan doktor raporu alarak askere gitmedi veya pahalı arabalarla Türkiye dahil olmak üzere Avrupa'da fink atıyor, olan her zaman olduğu gibi garibana oluyor. Trump'ın da Avrupa Birliği'ni kaderiyle baş başa bırakmasından sonra Avrupa kendi pisliklerinin ortaya saçılmasını önlemek adına daha korkunç yollara başvurabilir. Çünkü savaşın başından beri neler yaptıklarını en iyi kendileri biliyorlar. Bu hesapların içerisinde Ukrayna'yı Rusya'ya yar etmemek için olası bir iç savaş tehdidi de gündemlerinde ve bu tip insanlar kendi pislikleri ortaya çıkmasın diye her şeyi yapabilecek potansiyele sahipler. Bakın, Ukrayna'da varlıkları sonradan ortaya çıkartılan ve mavi ekran Biden'ın oğlu tarafından işletilen biyolojik laboratuvarlar ve benzeri bir sürü kirli dosyada bir sandığın içinde bekliyor, bekletiliyor. Ve hep söylediğim gibi Avrupa Birliği bu savaşı Avrupa geneline yaymak için bulduğu her fırsatı değerlendirebilecek bir yapıya sahip. Çünkü ekonomik yıkımı başka türlü perdeleyemezler. Evet, yakın zamanda Zelenski ya sözde demokratik yollarla hükümetten düşürülecek ve Ukrayna seçime gidecek, sonra da İstanbul'da barış masasına oturacak veya kendisine hazırlanan alternatif korkunç sona razı olacak. Bunu hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Buraya kadar sabredip izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.